Aracımız bu iki bin sekiz arkadaşlar. Şimdi bu araba bize ne hissettirecek? Hemen bakalım. Lastiklerimiz neymiş? iki yüz on beş altmış beş on altı güzel böyle pofuduk lastikler. Şimdi içine geçelim. Evet, içinde şöyle ufak tefek renkler güzel. Kumaş koltuklar. Şu renkli olaylar da güzel. Yer yer piyano bilekler koyulmuş. Bunlar bize güzel hissettiriyor. Hatta şu kavisler şöyle dışa bombeli. Arabanın içini gayet ferah gösteriyor. Camlar biraz ufak ama olsun. Gayet kompakt bir şekilde B segmenti S U V aracımız Peugeot üç bin sekiz. Koyu renk döşeme böyle insanı daha güvende gibi hissettiriyor. Şimdi o koltukta yükseltme yok değil mi?
Yok yok bulamadım.
Aynen, o tarafta yok. Yükseltme şoför koltuğunda var. Tam gözümün hizasından baktığım zaman evet, kadran yine kesildi. <laughs> Bunlar da böyle direksiyonu en fazla bu kadar yukarı alabiliyoruz. Koltuğumuzu alçaltırsak yine şöyle gözümün hizasından gayet güzel kapatıyor. Gayet güzel kapatıyor. Hiçbir şey göremiyoruz yani. Neyse, koltuğumuzu bu araç S U V olduğu için yine tekrar yukarı alalım. Şöyle. Tamam, yeter. Çok da fazla almaya gerek yok. Zaten bu tavana kadar çıkıyor büyük ihtimalle. Şimdi bir sürelim Emre. Sen şöyle bir çek bakalım. Sabit tutmaya çalış. Hı. F bir vitesler güzel. Kemerimizi takalım. Yola çıkalım. Hem amortisörlerimize hem motorumuzun tepkisine bir bakalım kısaca. Viteslerimiz şöyle joystick şeklinde. Hatta joystick değil, artık ne deniyorsa buna. Küçük bir düğme yani.
Düğme.
Boş paket bu arada arabamız. O yüzden el frenimiz falan düz. Direksiyon derinlik ayarı var mı? Varmış, tamam. Tam şöyle bileğimize getirdik. Tamam. Güzel, gidelim bakalım. Klimamızı hafiften bir açalım. Nereden şöyle şöyle.
Max açtı. <laughs>
Dedik. Şöyle hafiften girsin. Dur. Direksiyon gayet yumuşak. Şak şak diye dönüyor araba. Yüksekte olduğumuz için görüş açısı da çok güzel. Yola çıkıyoruz.
Evet, şimdi gazı dibi yapalım. Bakalım nasıl hızlanıyor araba. Hafiften sarar gibi yaptı ama motor bayağı istekli. Amortisörler sesli çalışıyor. O aklınızda olsun. Lastiklerin kalın yanak olması arabayı yatırıyor virajlarda. Virajlarda biraz yattık gördüğünüz gibi. Ama salmadı, E S P de açmadı. Güzel. Şöyle hafiften bir yatma yapıyor araba ama amortisörden dolayı değil.
Yatma yapıyor işte.
O şeyden, lastikten dolayı bir yatma yapıyor. Lastikler çok kalın yanaklı.
Evet.
Ama amortisörler sesli. Büyük ihtimalle arkası torsiyon bunun zaten. Dang dang diye böyle amortisör sesi arabanın içine yoğun bir şekilde geliyor. Motor sesi fazla yok. Ama motorun istekli olması güzel. Şanzıman zaten E A T sekiz. Direksiyon küçük olması çok hoşuma gitti. Kolayca yönlendirilebiliyor. Boşluk nasıl? Yine Fransız arabası. Klasik ufak boşluk var. Şu anda his mis yok. Aynı hareketi Ford'da falan yapsan araba sağa sola gider. <laughs> Bunda birazcık var ama geri kalan kısmı güzel. Tabii elektrikli direksiyon. Yani elektrikli direksiyonlardan çok şey beklemeyeceksin. Böyle yol hissi, yoldaki çukurlarda tümsekler böyle sağ sol yapsın bilmem ne. Elektrikli direksiyonlarda öyle bir şey fazla beklemeyeceksin. Yavaşlayalım. Öndekiler biraz gitsin tekrar. Tekrar bir basalım. Kökledik şimdi. Hemen deviri yükseltti. Vitesi güzelce hızlı ve yumuşak bir şekilde geçirdi. Hatta gazı tam köklediğim zaman hafiften böyle bir steering etkisi yaratıyor. O da hoş bir şey yani. Hani altındaki araba gidiyor diyorsun yani. Normal sakin gidişlerde ses soluk yok. Lastik sesi var. Lastik sesi geliyor. Ya yalıtım alt taraflarda fazla yapılamıyor zaten. Hani çok üst segment bir araba olacak ki lastik sesi fazla gelmesin.
Mercedes diyorsun.
Yani Mercedes falan. <laughs> Şimdi onunla da kıyaslamak istemiyorum ama. Ama normal diğer bu segment arabalara göre gayet güzel, sessizliği olsun, yumuşaklığı olsun. Patates lastiklerle altmış beş yanak. Gayet güzel bir şey var. Görüş açıları beklediğimden iyi çıktı. Arka camdan hiçbir şey görünmez diyordum ama yine görünüyor şaka maka. Yan aynalar güzel. Şu olay biraz kadranı kıssa bile, e, arabanın burnunu falan rahat gördüğümüz için hakimiyetimiz güzel oluyor. Ha, koltuğu aşağı çok indirirsek bir şey göremeyeceğiz. O yönden biraz sıkıntı. Koltukların kavraması falan güzel.
Koltuğun alt tarafı böyle şey. Tam böyle bacak bacağı, tam yani. Küçük götlere ideal. Ama biraz büyük popolu bir abimiz oturursa koltuklar onu rahatsız edebilir. Arabayı sürüşü hem rahat, kolay. Şasi rigidliği de güzel bu arada. Şaside burulma fazla da fazla rastlayamadım ama birazdan şu ileriden döneyim arkaya. Tekrar bir bakacağız. Evet, bozuk yolda gidiyoruz. Konforsuzluk yok, ses var. Viraja bir tık hızlı giriyoruz.
Hasan Ağa'nın bozuk yolda.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi kafadan kaydı. O yüzden fazla zorlamayın. Fazla zorlayınca demek ki kafadan kayabiliyor. Bak, gördün mü?
Tam zorlama sen abi. <laughs>
Bunu fazla böyle, ya S U V tarzı sonuçta bu araba. Hız arabası veya böyle viraj arabası değil. O yüzden belli bir limitin üstüne çıktığı zaman kolaylıkla kayabiliyor, kendini kaybedebiliyor. E S P'si de kolay toparlayamıyor. Yine toparladı bak. Ama biraz daha zorlasan E S P de kurtarmaz bu arabayı. Sonuçta yüksek ve kalın yanaklı lastikli bir araba. Konfor ve yumuşaklık odaklı. Tümseyimizden geçiyoruz. Orta hızla geçiyorum. Güzel geçti. Orta hızda güzel geçti. Ama bozuk yollarda ses yapabiliyor biraz. Bir de şu nalet tümsekten geçiyoruz. Şu nalet tümsekleri biliyorsunuz. Çok arabayı mahvediyor. Dehşet bir ses çıkıyor abi. Dehşet. Sanki böyle zangır zıngır bir şeyleri alttan oynattık. Rezonansa sokuyorsun böyle. Bütün süspansiyon sistemi rezonansa sokuyorsun. O derece bir ses çıkıyor. Çok dedik, hızlanıyoruz. Çekiyor araba bak. seksen, doksan, yüz, yüz on. Çok güzel çekişi var. Frene bakıyoruz. Frenler de yeterli. Frenler yeterli. Çok iyi fren değil, kötü de değil. Yeterli fren. Bu arabaya göre gayet güzel. Şimdi buradan bir zangır zungur da hani süspansiyon arabayı titretecek kadar kötü çalışabiliyor. Ya niye? Konfor süspansiyonu bu. Yumuşak, yumuşak malzemelerden yapılıyor. Az parçayla yapılıyor. Torsiyonla yapılıyor. Ön, ön taraflar MacPherson. MacPherson biliyorsunuz tek amortisör, tek salıncak. O şekilde. Böyle olduğu zaman da ister istemez böyle zangır zungur sallanabiliyor araba. Yani ne oluyor? Maliyetsiz, basit, ucuz. O yönden güzel. Ama arabanın seriliği ve şu ee, kolay kullanımı çok hoş, insanın hoşuna gidiyor. Şöyle durayım şurada bir.
Evet. Bu kanalı takip edin arkadaşlar. Burada başka kanallarda zor göreceğiniz deneyimler göreceksiniz.